Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me oynuyoruz. Peki bugün Adopt Me'de ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte para çoğaltmaya çalışıyoruz. Adopt Me'de araba almaya çalışıyoruz. Çalışacağız. Ve yumurtamızı şimdi birazdan kıracağız. Yani büyütüp içinden ne çıkacağına bakacağız. Ve neydi? Bir şeydi de neydi? Bir şeydi neydi arkadaşlar? Unuttum şimdi. Neyse ben hatırlarım. Bugün onları yapacağız. Öncelikle bir yatalım, uyuyalım. Crackerjack'imiz de uyusun. O da Crackerjack de uyuyup büyümeye çalışacak. Hem büyüteceğiz hem de kırmaya çalışacağız. Bakalım ne olacak sebebi. Sonucu. Ne çıkacak içine? Bana neler çıktığına bakar mısınız? Bunlar. Ama arkadaşlar diğer petlerimi sorarsanız benim diğer petlerim diğer hesabımda. Roblox'ta bir hesap daha açtım ve diğer hesabıma aktardım onları. Niye derseniz sebebini ben de bilmiyorum. Oraya aktardım sadece. Ben bütün petlerimi sadece buradan alıp buraya koyayım ama bunları koymayacağım zaten. İnşallah içinden legendary çıkar ya. Kim acıktı? Ben acıktım. Aa, hemen bunun suyunu tamamlayalım. Kırılacak çünkü. Hadi bakalım. Ne çıkacak? Ben bakmayacağım bu arada. Ben bakmak istemiyorum. Ben bakmak istemiyorum. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ucundan bakacağım ne çıkıyor. Snow Cat mi? Snow Cat. İki tane. Cat. Normal kedi bir tane sadece. Neyse. Ne yapalım? O zaman para kasmaya çalışalım. Bir tane pet getirelim o zaman. Snow Cat'i getirelim o zaman. Gel kedicik. Sen de hiç gözükmüyorsun kar kedisi. Ben köpeğimi getirmek istiyorum arkadaşlar. Köpeğimi birisi bana verdi. Benim arabam nerede? Neyse. Evet arkadaşlar şu an eve duş almaya gidiyorum. Yani ben yapmaya gidiyorum. Bıcı bıcı. Şu an karakterimizin sen ne yap? Beni kafamı yalama.
Evet, şu evde hemen yapmayalım. Aa, evimiz buraymış zaten. Bunun için hemen gidelim. Pool partimiz geldi. Benim susamam var. Görüyor musunuz? Her yeri ama her yeri pembe yaptım. Çünkü like atarsanız, abone olursanız yarın her şey pembe videosu geliyor arkadaşlar. Her şey sizin için yani. Hatta yarın değil, bu videodan sonra bir video daha, o da her şey pembe arkadaşlar. Yani değerimi bilin arkadaşlar. Her şeyi çekeceğim. Bundan sonra bir video daha, o da her şey pembe olacak arkadaşlar. Şu an havuz partisine gitmemiz gerek. Hava atma lan. Hava... Human Bubble bizde de var. Human Bubble mı? Human Bubble mı? Şimşek Özle yani bana Snowcat çıktı. Uncommon. Tamam. <sighs> Acaba bir tane daha yumurta açmayacağım. Hayır, açmayacağım. Paramı iyice biriktirip Royal Egg falan alacağım. Bende bir tane AC Egg var. Legendary olan bu. Bir kere de mikrofon düşmesin ya. Bir kere düşmesin ya. <laughs> Özür dilerim. Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi bazen uygulamadan çektiğim için bazen kendime bakmak için nasıl gözüküyorum diye ekrandan çıkıp uygulamaya giriyorum ki kendimi görebileyim diye. Şu an uygulamada değilim. Oyundayım. İkimizin de şeyi de aldı pool partisi. 684 dolarımız oldu arkadaşlar. Düşüyordum az kalsın. Şimdi size bir şey göstereceğim. Çok şaşıracaksınız. Parent'a geldim. VC'den arabaya girdim. Büsbüyük. Sonra Dress Up'tan baby oldum. Arabayı çağırdım. Minicik. Sizce baby mi olsam parent mı diye düşünüyorum. Ama bence ben baby olmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü daha fazla para kasabileyim. Hem de petimle beraber oynayayım. Yani baby'ken daha hızlı para kasabiliyorsunuz. Ha, buldum arkadaşlar. Petimi şu an çağırmayacağım arkadaşlar. Şu an Obi'ye gidiyorum. Obi'yi biliyorsunuzdur zaten. Şu an Obi'ye gidiyorum. Parkur geçebilecek miyim acaba? En azından bir şeyler gelir, görevler gelir. Onun da dolmasını falan beklerim. Evet, ben Obi'ye gidiyorum. Ben bir kere geçmiştim en zor olanı arkadaşlar. En zor olan, en üstte olan yani. Evet, hemen gidelim OBS'e. OBS, OBS, OBS. Evet arkadaşlar. Ha, var da benim... Neyse hadi gidelim. Girelim bari.
Parent o parent. Burada baby olmuyor. Burada baby'yi denersem sadece arkadaşlar şu kayalıkta denerim. Çünkü sadece ama sadece kayalıkta baby olarak geçilebiliyor. Siz baby'ken yani parentken geçebilirsiniz. Bilemiyorum yani. Hayır. Bu üstü çıkarmam lazım arkadaşlar. Buna geçeceğim. Bu daha güzel. Ay. Üf, yürüme ne diyeyim. <laughs> Pardon. Aa, kayıyor bu. Ben mi kullanamıyorum acaba? Hiç bilmiyorum. Ya ne oldu bana böyle? Evet. Evet, gördüğünüz gibi bunların adı ne? Toprak diyeyim. Neyse ama neyse ne. O direkt şeylerin üstünden geçtim. Neyse arkadaşlar. Ben baby olayım en iyisi. Geçmeyeceğim buraya arkadaşlar. O zaman Dress Up'tan biz I Love Pink'e girelim. Çünkü bu benim en sevdiğim takımım. Bakar mısınız? Şu an petimi çağırıyorum. Hangi peti kullanıyorduk? Ha, Dog'u kullanıyorduk. 704 liram dolarımız oldu. Niye gidiyor bu araba? Onu anlamıyorum. Heh, tamam, şöyle kontrole geçelim. Gidemiyoruz. Ya köpeğim ya. Yürümeyeceğim arkadaşlar. İlk defa bir araba almışım. Kimseye de vermeyeceğim. Şimdi bir şey yapacağım. Ben hep böyle yapıyorum. Trade atıyorum. Kabul ederse arabayı veriyormuş gibi yapıyorum ama vermiyorum. Vermeyeceğim zaten. Zaten o da yaşına etti. <laughs> Şöyle bir şey yapacağım. Acaba ekranda gözükür mü? Yapalım. Aa, sen de mi buradaydın? O zaman şimdi biz nereye gitsek? Karar veremiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiç görev gelmiyor. Neyse ben şu Hungry ile Thirsty yapayım. Ama para harcamış oluyorum. Yapmasam mı? Çekil arabamdan. Böyle sağa sola sallıyorum şu an. Gidersin böyle. Aman benimki de ondan. Yesinler arabanı. Arabam eziyor gerizek. Şu an galiba slip geldi.
Bir tane aldım. Gel bakalım köpekçik. Aynen sleep geldi. Sleep'i tamamlamaya gidiyorum. Şu an gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Git ya peşimden. Kaybol ya. Saklanmak istiyorum arkadaşlar. Peşimde koşuyor. Şu an hala orada. Aa, ben ne yapacağım? Niye peşimde salak? Kesin trade atacak. Trade'imi kapatmak istiyorum. Zaten trade'im kapalıymış. Trade'imin açık olduğunu sanıyordum ben. Ama iyi ki de kapalı. Gel köpüşçük. En azından bir tane sleep yapalım. Kalk pembeden. Kalk pembeden. Sen üst mü değiştiriyorsun? Niye üstünden kayıyorum ben? Aa, arkadaşlar şimdi size bir şey göstereyim mi? Bakın yumurtanın içinde ben varım. Neyse artık siyah da biz oynuyoruz. Siyah da köpek koysun. Ben yeşil duyacağım. Sen pembeden kalkmadın, ben de senin canını alacağım. Şu an doluyor. Evet arkadaşlar, bu videodan sonra bir video daha çekeceğiz. Onu hatırlıyorsunuzdur zaten. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugünlük bu kadardı. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Hadi şöyle diyelim. Bir dakika yaptım. Bye bye.